<laughs> Aç bakayım, getir getir. Tamam. Oo.
Bu ne biçim titriyor lan?
<laughs>
Ay. Ay Olkan şuna bir dokunur musun? Ya iğrenç. Olkan bir dokun Allah'ını seversen.
Dur Esma dokunsun.
Esma bir dokunsana. Bir dokun ne olursun.
<laughs>
<laughs> Bir dokunsana. Hayır el böyle sık sık.
Anladım anladım. Şey canlı gibi.
İğrenç.
Buna?
O nasıl? O da mı?
<laughs>
Oğlum bu ne lan?
Bırak bırak. <laughs>
Şuna dokun lan. Anne şuna bak. İğrenç. İğrenç bir böcek.
Nereden bağırma bağırma.
Ha, bağırsın bağırsın.
Allah seni kahretmesin. Ay akrep lan o ne biçim olmuş. Volkan. Bugün çok modumdayım ama biraz hasta biraz.
<laughs> Ne gördün?
Ayı. Ayı da öyleydi.
Yılan tutsan oradan bir tane yılan.
Yılan mı?
Ha.
Niye ki o da yumuşamıştır.
Ne kadar hayvan var burada.
Volkan bunlar ne? Ay bunlar çok kötü.
Yılan yılan alsana.
Dokunamam.
Getir getir.
Volkan çok iğrenç lan. <laughs> Volkan çok iğrenç. <laughs>
Sen dokun git. Sen dokun git.
Yavrum bir şey yok onda ya. Yılan işte.
Ama çok dokunması çok gıcık.
Aman aman aman.
<clears throat> Gel.
Volkan nasıl gerçek gibi yapmış bunu ya?
De. Esma. Esma.
Almayacağım istemiyorum.
Getir onu buraya.
Anne sana bak şöyle dokunayım mı?
Aa, at mı gördün kızım?
Evet.
Millet hep şunlardan alıyor. Kinetik kum mu diyorlar buna, ne diyorlar?
Ha.
Evde oynaması için.
Bakayım Esma.
Bu.
Hiç hoşuma gitmedi.
Bu.
Olkan bu tarafa gelsene. Esma gel.
Ama dur yapamıyorum.
Esma gel.
Ne oldu anne? Anne gel. Anne. Gel hadi gel, sana bir şey söyleyeceğim. Neredesin anne?
Buradayım gel. Babanın yanındayım.
Bak şimdi bak. Bak bak bak.
Düğmelerine bas. Şimdi çal.
Ben yapayım bakayım. Ben de.
Ters tuttun, ters. Öbür eline çalacaksın. <laughs> Çok yahşi bakıyorsun ama. Esma'ya tutmasını öğretsene.
Esma şöyle böyle.
Bana dön.
Babana dön.
Öbür eliyle çalacak ya. Bir türlü çalamadı.
Şöyle anneciğim şöyle. Bunu tut böyle buradan çal.
Ha, o elin ha. Bu elinle buradan tutacaksın. Bana bak. Aferin.
Aa.
Şu piyanoyu açsana.
Anne onu çalayım anne.
Çalmıyor ki bu. Kapalı. Bu kapalı.
Kırmızı kare. Daire.
Şöyle ilginç oyuncaklar var mı? Tamam.
İp atlıyor.
Çok da bir şey yok.
Ne buldun kızım?
Efendim anneciğim.
Bip bip vardı ya önceden.
Evet, ona benziyor.
Çok tatlı değil mi?
Çıplak bebek.
Evet.
Oo, Esma yanına geçsene. Esma yanına geç annenin.
Esma neredeyse senin boyunda.
Aa,
Esma dik dur, baksana senin boyunda benim boyum.
seni... Oo, oo, ne kadar büyük.
<laughs>
<laughs> Aa,
Aa, en sevimlisi de bu. Esma neredesin? Oo. Esma bak. Mutlu oldu emziğini takınca. Bak. Bak.
ağlıyor.
Ağlıyor. Bak. Mutlu oldu, gördün mü? Benim bile oynayasım geliyor ya. Anneciğim onun biberonu yok.
Hayır anne var. Ne olur anne.
Volkan.
Hmm,
Bak mini bibiş var burada. Aha.
çok güzel.
Esmaşım onu almıyoruz. Gel.
Esma. <laughs> Esma tarçın.
Anne ben Mickey Mouse. Anne ben Mickey Mouse istiyorum. Mickey Mouse mu? Kim ben Mickey Mouse'a? Mickey Mouse, anne Mickey Mouse. Ay buna kahverengi istiyorum. Anne, ne olur kahverengi istiyorum.